Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Çok güzel Millet Bahçesi'ne geldik arkadaşlar. Millet Bahçesi. Bu ne ya? Çok güzel yaprak arkadaşlar. Bu ne ya? Arkadaşlar bakın park. Hadi parkta birlikte oyun oynayalım. Ay arkadaşlar donuyorum. Arkadaşlar böyle park. Hadi gelin çıkalım şuradan.
Benim ellerim
Buradan çıkılıyor galiba. Bu arkadaşlar <laughs> yukarı çıktık. Oha arkadaşlar bakın buraya da çıkabiliriz. Ama çıkamayız şu an.
geçmem lazım.
Ay donuyorum.
Baba, baba.
Bak burada da var, çıkalım gel.
Evet abla ıslak.
Arkadaşlar ıslakmış. Çok korkuyorum. Arkadaşlar durun.
Tek tek var mı ya burada?
Arkadaşlar şimdi
Buraya çıkalım. Hadi ya gidelim.
ay çıkamadık.
Baba ya şurada daha büyük park var.
Ya hadi çıkalım. Ben şimdi şuradan koşup geliyorum arkadaşlar. Bak ya. Kupkuru. Arkadaşlar çok güzel.
Baba hadi gel. Hadi baba daha büyük parka gidelim.
Hadi gel.
Hadi abla bak orada park var.
Ay.
Geç oğlum.
Çok buradan çıkamaz. Hop. Buradan çıkamadık. Buradan çıkalım. Ben burada iniyorum. Arkadaşlar. Hadi buradan ama burası ıslakmış. Diğer taraf.
Hepsi ıslaktır sanırım. Sen başka bir yolda in.
O zaman mordan kayalım.
Mor ıslak değil mi? Ha tamam, oraya git o zaman hadi.
Oradan kay, git ondan kay.
O zaman gidiyorum.
Hadi git.
Islak değil değil mi?
Evet.
Tamam hadi gel.
Evet arkadaşlar kayıyoruz. Çok güzel. Güzel çıkabiliriz şimdi burada. Gelin birlikte kayalım. Kaydıraktan kayalım. Nereden? İşte merdiven var. Oradan gidelim. İşte merdiven var. Merdivenden çıkıyoruz. Ve trambolin de var orada. Trambolin nasıl var diyorsanız ne bileyim ben arkadaşlar. Trambolin varmış. Hep birlikte kayalım. Mor bir kaydıraktan. Tabii kayıyoruz hemen. Annemler babamlar nerede ya? Abi oradalar. Arkadaşlar şimdi kayıyoruz biz de. Woohoo! Ay. Tatravalli.
Şimdi kayıyoruz. Yine kayıyoruz. Çok eğlenceli.
Oğlum yapma, ayağın bir an takılır, kırılır ayağını.
Uy. Çok hızlı bastırdın ha.
Yer değiştir. Baba ayaklarım kayıyor, haberin olsun.
Arkadaşlar akşam oldu ve mor kaydıraktan yine kayacağız. Ya keşke kurusa da diğerleri de onlardan da kayacak. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün dışarıdayız. Yes. <laughs> Arkadaşlar niye bunu dedim? Zaten biliyorsunuz dışarıdayız dedim sonra. Çok güzel. Şimdi mor kaydırağa geldik. Ve kayacağız. Çok eğlenceli olacak galiba. Hadi bakalım kayalım. Allah olmadı ayağımızı şey yapamadık. Hadi kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Kayıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar korkuyorum. Çıkalı çok zor. Telefonla çıkmak. Hoppa. Çıkamayacağım. Ay. Arkadaşlar çok hızlı sallar mısın bizi? Arkadaşlar. Elimi bırakayım mı? Hayır.
Hayır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yorum yazmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz.